İyi akşamlar. Ne var ne yok hoş geldiniz. Perşembe Klasiği saatler yirmi üç otuz beşi gösterirken başladı. Siz seyircilerimize teşekkür ederek başlayalım. Çünkü geçtiğimiz hafta programımız ee, çok yüksek izlenme oranlarına ulaştı. Hem Ne Var Ne Yok tarihi açısından hem de gerçekten de e, dakikalık açıdan e, inanılmaz rakamlara ulaştı. O yüzden sizlere saatinde birinci yaptınız bizi. E, sizlere teşekkürü borç biliyoruz. Desteğinizden dolayı. E, bu akşam da yine enteresan ve ilginç konular işleyeceğiz. Dünya yeni bir savaşa mı sürükleniyor? Bunu konuşacağız. Tabii dünyanın birçok yerinde birçok olaylar yaşanıyor ama şöyle bir tepeden baktığımızda, üst akıldan baktığımızda neredeyiz? Türkiye'yi neler bekliyor? Hangi tehlikeler bekliyor? Onu konuşacağız. Aynı zamanda geçen hafta gündeme getirdiğimiz ve yine çok çok bir hafta boyunca sizin de sosyal medyadan bize sorduğunuz bir çizgi film var. Ee, gelecekten haber veren çizgi film. O çizgi filme dair konuşacaklarımız var. C I A, Amerika'nın e, istihbarat ajansı bir Instagram hesabı açtı. O Instagram hesabından fotoğraflar paylaşıyor ama sıradan fotoğraflar değil. O fotoğrafların ne anlattığını burada konuşacağız. Tüm bunları bu haftaki konuğumuz Ramazan Kurtoğlu hocamızla birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi iyidir. Böyle bir e, bugün konferanstan geliyorum Kütahya'dan.
Aha.
Böyle e, sabah erken gittik. E, sizin programa yetişmek için e, hızlı bir şekilde döndük.
Eyvallah hocam.
Biraz yorulduk ama gençlerle bir arada olmak, e, Türk insanına ülkemizin içinde bulunduğu ahval ve şeraiti aktarmak, e, elimizden geldiğince onları e, bilgilendirmeye çalışmak e, zevkli bir iş, yorgunluğa değiyor.
Aha. Eyvallah hocam, iyi ki geldiniz. Şimdi e, saat bire kadar hakikaten de izlediklerinizi şöyle bir kere daha bir kere daha düşüneceğiniz bir program olacak. Ama bir de sorumuz var. Her hafta olduğu gibi e, bu soruyu bilenlere de Ramazan hocamızın kitaplarından hediye edeceğiz. Sorumuz şu: Tapınak Şövalyeleri nerede doğmuştur? Bunu soruyoruz. Aslında bilenler e, çok fazla çoğunlukta olacağını düşünüyoruz ama belki ikileme düşeceğiniz birkaç cevap da gelecektir. E, soruyu da arkadaşlarımız birazdan ekranlara verecek. O sorunun doğru cevabını veren beş kişiye de Ramazan Hoca'nın kitaplarından hediye edeceğiz. Hocam başlayalım isterseniz.
Hayal.
Hep merak ediyoruz. İşte Akdeniz'de gerilim var. Venezuela'da yaşanan bir darbe girişimi var. Acaba Amerika müdahale edecek mi? Ee, yanı başımızda Türkiye'nin kuşatıldığını da aynı zamanda görüyoruz ve bunu çok kez dile getiriyoruz. Orta Doğu'da yaşananlar ortada, Afrika topraklarında yaşananlar ortada. Dünya yeni bir savaşa mı sürükleniyor hocam?
Bu sorunun e, maalesef cevabı evet. Yani dünya yeni bir savaşa sürükleniyor. E, para, e, kur, ticaret savaşları e, bir taraftan yürütülürken diğer taraftan e, istihbarat kurumları ve özel kuvvetlerin kullanıldığı e, vekalet savaşları yürütülüyor. E, bu yavaş yavaş e, bir müddet sonra e, daha geniş çatışmaların yaşandığı, sonra da tabii işin nereye varacağı pek kestirilemediği bir dünya çatışmaya doğru gidiyor. E, şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, paranın huzursuz olduğu bir dünyada e, sosyal yapı ve siyasi yapı huzursuzdur. Para huzursuz. E, bu da şuradan geliyor. bin sekiz yüz on üç bin sekiz yüz on beş İngiliz-Fransız Waterloo Savaşı'ndan itibaren e, dünyanın rezerv parası İngiliz poundudur. Bu bin dokuz yüz kırk dörde kadar böyle devam etti. Aslında e, İngiliz poundunun rezerv para olması e, bin dokuz yüz on dörtlerde bu iş e, bitti. Ama e, yerine bir ikame edecekleri bir rezerv para o an için olmadığı veya küresel elitlerin anlaşamadığı için e, dünyaya, insanlığa iki büyük felakete sebep oldu. İki büyük savaşa fet-, sebep oldu. Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi. İkinci Dünya Harbi'nin sonuna doğru bin dokuz yüz kırk dörtte Bretton Woods, Amerika'nın bir kasabasında e, varılan antlaşma ile e, kırk dört ülkenin katılımıyla İngiliz pound'unun yerine Amerikan doları altına bağlı, altına endekslenerek dünyanın rezerv parası haline getirildi. Ancak bu süreçte e, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birde Başkan Nixon tarafından buna e, Nixon şoku da diyorlar. E,
Hocam bu arada çok böleceğim. E, Twitter'dan etiketimizi hatırlatayım. Gelecekte ben etiketine de doğru, sorumuzun doğru cevabını gönderebilirsiniz. Instagram'da da benim son fotoğrafımın altına doğru cevapları bekliyoruz. Arkadaşlar soruyu birazdan verecekler zaten. Buyurun hocam.
evet.
Özür dilerim.
Bu anlamda <clears throat> e, bu on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birde doların e, altınla bağı koparıldı. O tarihte e, kırk dörtten yetmiş bire kadar bir ons otuz bir nokta bir gram altının e, fiyatı belliydi. otuz beş dolardı. E, Amerikalılar da diyordu ki e, siz doları alın, e, istediğiniz zaman getirin otuz beş doları, hı hı. biz size bir ons altın verelim diyorlardı. Ancak bu sistemi bin dokuz yüz altmışların ortalarından itibaren delmeye başladılar. Bunu tabii Fransa başta olmak üzere Charles de Gaulle e, fark etti. E, bunun üzerine e, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birde de resmen bu bağı kopardılar.
E, Fransa Devlet Başkanı Charles de Gaulle dedi ki kardeşim bizi dedi e, merkez bankalarımızı tıka basa dolarla doldurduk.
Evet.
Bize de dediniz ki getirin dolarları ons otuz beş dolar verin, bir ons altın alın dediniz. Ama şimdi diyorsunuz ki yok kardeşim biz bunun arkasında durmuyoruz. Ama o arada Amerikalılar tabii Amerika'ya idare edenler de bir şey gördü. E, yirmi bin tonlardan Amerika'nın elindeki altın rezervi sekiz bin yüz elli tonlara inmişti. Amerika on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birden bu tarafa bu tarafa bir gram altın ve platin satmamış bir ülkedir. Evet, bir gram altın ve platin satmamış bir ülkedir. Buradan geriye döndüğümüzde Birinci Dünya Harbi'nin öncesinde paranın huzursuz olduğu, kıymetli metallerin altın, gümüş, platin, palladyumun fiyatlarının yukarıya doğru gittiğini, İkinci Dünya Harbi öncesinde de e, bir e, bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranın Amerika merkezli patladığını e, ve bunun giderek dünyaya yayıldığını, bu e, bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan büyük buhran niye uzun dönemde e, yayıldı?
Hı hı.
O zamanlar bugünkü internet ve telekomünikasyon teknolojisi yoktu. Hani çevirmeli alo bağırmaları vardı ama bugün iki bin sekiz krizi üç ayda dünyanın her yerine
Evet. Dünyaya. Hocam şimdi bir dolar krizi bekliyor musunuz?
kesinlikle bekliyorum.
Dünyada mı?
Kesinlikle bekliyorum. Evet, dünyada. Bakınız, dünyada banknot paranın devri bitti. Bu zaten e, eğer başkanlığı e, Trump değil de e, Bayan Clinton kazanmış olsaydı ki e, gerçek Bayan Clinton daha çok oy aldı. Ama e, Amerika'daki e, sistemden dolayı e, bu arada tabii şunu da ifade etmek lazım.
Seçim sisteminden dolayı.
E, Amerika kim ne derse desin böyle e, demokrasi vesaire e, anlatılır ama Amerika'da Pentagon çok güçlüdür. Yani Amerikan ordusu çok güçlüdür. Çünkü netice olarak e, Amerika'nın kurucu babaları bu ocaktan yetişmiştir. Yani e, Amerikan e, Kuzey-Güney Savaşı malum biliyorsunuz. E, bu anlamda e, dünyada doların rezerv para olmasının artık bitmesi gerektiğini söyleyen ki yeri gelmişken de söyleyeyim. Neden dünya böyle bir ikircikli durumda? İlk defa tarihinde küresel elitlerin iki bin sekiz krizinden sonra e, ikiye ayrıldığını görüyoruz. Nasıl ikiye ayrıldılar? E, küresel elitlerin bir grubu bu işin artık e, şaşkınlığı içinde e, dur bakalım ne olacak hikayesi vardır. Hatta e, böyle bir bunun bir espri tarafı da vardır.
Hı hı.
E, sonra anlatırım.
E, dur bakalım ne olacak e, şaşkınlığı içinde işte e, altın topluyorlar bu adamlar. Yani altına ciddi yatırım yapıyorlar.
Evet.
Efendim e, adalar alıyorlar. E, jetlerini daha çok büyütüyorlar ki e, hemen e, iki bin on sekizin sonundaki durumu da söyleyeyim. Dünya nüfusu yedi nokta altı milyar insan yaşıyor. E, yedi milyar altı e, milyar insanın toplam borcu iki yüz seksen trilyon dolar.
Çok acayip.
Dünyanın iki bin on sekizdeki milli geliri ise seksen sekiz trilyon dolar. Şayet yedi buçuk milyardan fazla insan iki yüz seksen trilyon, bak dünyanın milli gelirinin kaç katı? Borçlu ise soru şu, alacaklısı kim?
Hmm.
İşte alacaklısı banknot üzerinden oynanan dünyada bir üç kağıt oyunu var. İkinci Dünya Harbi'nden sonra Bretton Woods'la başlayan bir sabit kur sistemi vardır.
Evet.
Bu bin dokuz yüz yetmiş birlere kadar böyle geldi. O noktada bin dokuz yüz seksenlere kadar gelirken şu veya bu şekilde götürüldü ama seksenlerden itibaren dünya insanlığa atılan en büyük kazık vardır. Peki niye göre bir dolar dün üç liraydı, bugün altı lira? Niye göre?
Neye göre hocam?
Hiçbir kuralı yok. Üç kağıt.
Hiçbir yere bağlı değil çünkü.
Evet.
Bir odak, e, sabitlendiği bir yer yok.
Evet. Evet. Yani yapılan.
Peki hocam şimdi S, klasik vatandaş sorusu soruyorum. S dört yüz krizi olur mu? Bunların F otuz beşi konuşacağız ama dolar altı liraya dayandı. Daha yukarı çıkmasını mı bekliyorsunuz? Vatandaş altın mı alsın ya da?
Bakınız. E, şimdi bu tür hadiselerin e, sevgili kardeşim iki boyutu vardır. İngilizce'de bir deyim vardır. E, double jeopardy diye. E, çift tarafı kesen bıçak gibi bizdeki o güzel Türkçemizdeki. Şimdi Türkiye'nin içinde bulunduğu durum adeta iki tarafı keskin bıçak. Hmm. Bir tarafı objektif şartlar, bir tarafı subjektif şartlar. Şimdi e, deniyor ki e, Amerika, Batı, efendim o Türk İslam düşmanları efendim bizden intikam almak istiyorlar. Efendim oyun oynuyorlar. Doğru, bu doğru.
Evet.
Ama bizim objektif şartlarımız iki bin sekizden bu tarafa adım adım buraya geldi. Şimdi bunu söylemenin artık zamanıdır. Niye biliyor musunuz? Hmm. iki bin sekizde dünyadaki e, bu mortgage kriziyle, finansal krizle birlikte gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları deli gibi para bastılar.
Evet.
Dünyada. Bugün dünyada sistemde dolaşan para, e, biraz önce söyledim, seksen sekiz trilyonluk bir reel ekonomiye karşılık dünyada sistemdeki aşağı yukarıda e, Yaklaşık iki yüz e, trilyon dolar da basılmamış kağıt üzerinde e, işlenmiş, basılmamış halde sekiz yüz altmış trilyon dolardan fazla para var.
Evet.
İşte banknot oyunuyla, banknot yani dayandığı bir, buna biz fiyat para deriz. Yani fiyat arabayla karıştırmasınlar. Yani kağıdın üzerinde yazan değere fiyat para denir. İşte bu insanlığa atılmış en büyük kazıktır.
Hocam burada virgül koyalım. Dolar mı alsın, altın mı alsın birazdan söyleyelim.
Hayır, tamam.
Öyle yapalım. Biraz da vatandaş da merak etmiş olsun sizin yorumunuzu.
Olur.
Şimdi bir çizgi film var hocam. Dünya yeni bir savaşa mı sürükleniyor?
Evet.
Siz hep evangelizmi anlatırsınız bize.
Evet.
Tapınak şövalyelerini anlatırsınız bize. Bu arada sorumuza tapınak şövalyeleri ilgili. Onu mutlaka Instagram'da son fotoğrafın altına yazabilirsiniz.
Evet.
Şimdi o çizgi filmde İsa Mesih vurgusu var. Sizin hep bize bugüne kadar anlattığınız, ben ilk izlediğimde dedim ki ya bak Ramazan Hoca bunu anlatmıştı.
Evet. Evet.
Bir çizgi filmi izleyelim mi? Sonra değerlendirelim.
Hay hay tabii. Hay hay.
Bir de ekran başından ayrılmayın. C I A'nin Instagram'ına girin bir ara. Paylaştığı fotoğrafa bakın. Size normal gelebilir ama o fotoğraflarda öyle detaylar var ki.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ezoterizm, batınilik, yani tapınak şövalyeleri deyin, İlluminati deyin, efendim Bilderberg deyin, ne derseniz deyin adına. Ezoterik dediğimiz güç simsarları sembollerle anlatır. Amerikan siyasetinin en büyük anlatma unsuru da sembollerdir.
Sembollerdir. Şimdi biz ekranda kalarak kare kare gidelim. Verin arkadaşlar çizgi filmi. Hem de Vol'de verebilirseniz bize, Vol'den de izleyelim. Çizgi filmin sesini verelim arkadaşlar. Sesini verebiliyor muyuz arkadaşlar? Peki birazdan arkadaşlar atın o zaman. Sesi olanını atın ama yani evet. O olmaz. Birazdan hocam bunu verelim ekrana.
Tamam.
C I A fotoğrafı hazırsa C I A fotoğrafını verin. Arkadaşlar bunu hazır edene kadar o çizgi filmi bekleyin. O çizgi film çok enteresan. Gelecek, geçen hafta vermiştik. Çok istek vardı sos-, e, sosyal medyada. Verin arkadaşlar şu C I A'nin fotoğraflarını madem, ondan başlayalım. Ardından çizgi filme geçeriz. Ama şöyle ben bir hocam ayağa kalkabilir miyim?
Tabii. Beraber mi kalk?
Beraber kalkalım hocam, buyurun.
Tamam.
Arkadaşlar da çizgi film hazır olunca hemen geçelim ona ama hemen. Şimdi hocam bunu C I A Instagram'dan fotoğraflar paylaştı. Şimdi biz de Instagram'da fotoğraflar çekiyoruz.
Evet.
Belki artistik pozlar veriyoruz falan, paylaşıyoruz vatandaş olarak ama C I A böyle bir fotoğraf paylaştı.
Evet.
İlk bakışta pek bir şey ifade ediyor mu bilmiyorum ama e, bir sonraki karesi var mı arkadaşlar? Bir sonraki karesiyle evet devam etsin.
Hı hı.
Şimdi burada kaldık hocam. Peruk, ceket, kimlik, bu da zaten gözlük. Bir ajanın değil mi?
Evet.
Ee, en önemli figürleri, casusları.
O <laughs> hani Sherlock Holmes'un da <laughs>
Evet, Sherlock Holmes'tan belli. Devam edelim kareye.
evet.
Bir sonraki karesi büyütüyor musunuz acaba arkadaşlar?
Evet. Hocam burada Gina Haspel'ı kullanmışlar kimlikte ve C I A'nin doğum tarihi yani bin dokuz yüz kırk yedi yazıyor.
Evet.
Evet. İşte sıfır dokuz on dokuz kırk yedi kimlikte C I A'nin doğuş tarihi var.
Evet.
C I A'nin kuruluş tarihi var.
Evet. Tarihi.
Devam ediyoruz. Kimliği gördük. Şimdi her karesinde fotoğrafın bir şifre var arkadaşlar. Her karesinde. Devam ediyoruz. Geldik. Hocam dünya küresi ve yıldız heykeli.
Evet.
Yıldız heykeli ne anlama geliyor acaba?
Şimdi tabii e, bunların hepsi e, ezoterizmde kullanan semboller. E, biraz önce mesela keçi e, ile başladı ya, e, tapınak şövalyelerini sembolize eder o.
Evet, çizgi film.
E, tapınak şövalyeler.
Ha, öyle mi?
Evet. Bu dünya şeydir.
Çizgi film hazır olsun arkadaşlar, ne olur.
Evet. Bu e, ezoterizmin sembollerinden bir tanesi.
Dünya küresi de.
Evet, evet.
İlginç. Devam ediyoruz. Ezoterizmin simgelerinden biri. Bir sonraki kareye geçiyoruz. Bir sonraki kare gelsin. Ve nazar boncuğu hocam. Şimdi C I A'nin, Amerika'nın nazar boncuğuyla ne işi olur? Ne iş olur hocam?
Şimdi bu şöyle şöyle bu e, tabii nazar boncuğu e, bizim Türk kültüründe de vardır.
Şöyle biraz da şöyle dönebilirsiniz hocam, evet.
Orta Asya kültüründe de vardır. Bu e, Orta Asya'yı ya atıf olabilir. Orta Asya diyorum, Orta Doğu'ya atıf olabilir.
Hmm. Orta Doğu'ya.
Tabii Orta Doğu'ya atıf olabilir. Çünkü Orta Doğu kültüründe nazar boncuğu vardır.
Evet, bir de burada zaten harita da var. Birazdan haritayı göstereceğiz.
Ha, evet.
Belki de onun üzerine koymaları da enteresan.
Evet, evet.
Nazar boncuğunu. C I A'nin nazar boncuğuyla ne işi var yani?
Yani o, şu, şu olur. Tabii şöyle orta, orta, esprili bir şekilde Orta Doğu'yu nazardan korusun gibi.
Olabilir. Olabilir. Evet, enteresan bir şey. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki kare gelsin. Tabii çizgi film hazır olunca hemen haber verin ama. Devam ediyoruz. Nazar boncuğundan sonra. Evet. Burada hocam şimdi yine enteresan şeyler var tabii. Şöyle geldiğimizde yıldız küreye geçiyoruz.
Evet. Şu Orta Doğu paraları galiba.
Orta Doğu paraları var. Evet.
Evet.
Orta Doğu paraları.
Evet, o şimdi burayla birleştirirsek.
Birleştirirsek.
Evet, evet, evet.
İlginç. Saat hocam. Saat de enteresan. Masadaki saat ve masanın üzerindeki haritayı birazdan göreceğiz herhalde. Masanın çekmecesi de kilitliymiş.
Hı hı.
Ama çekmecenin kenarından bir boyun askısı sarkıyor hocam.
Evet. Hı hı.
Bu da e, masanın sahibi ya acil bir durum için çıkmış ya da hala etrafta olabilir anlamına geliyormuş. Ve I want to travel the world. Dünyayı gezmek istiyorum. Biz dünyaya hakimiz mesajı mı veriyorlar?
E, yani e,
Yoksa bütün dünyaya müdahale edebiliriz mi?
e, her ikisi de mümkün. E, şunu ifade edelim. O, bunun özellikle Orta Doğu'nun kullanılması çok kendi başına en önemli anlam o zaten.
Hmm.
Yani Orta Doğu'nun kullanılması buradaki e, sembollerde ezoterizmin kullanılması. Mesela e, Türkiye'de genel geçer bir kanaat var. E, iki bin on yılında Tunuslu Muhammed Buazizi e, Valilik e, Meydanı önünde e, Efendim her zamanki gibi seyyar tezgahında e, pazarcılık yaparken e, belediye çavuşları ve e, polislerin rüşvet istediği, vermediği, e, bunun üzerine belediye çavuşunun kendisine hakaret ettiği, elektronik terazisinin alındığı, e, işte çek çek arabasının alındığı, ertesi gün e, amcasıyla Vali Bey'i ziyaret etmeye gidiyor.
Evet.
Kabul edilmiyor. E, kabul edilmiyor. Bunun üzerine e, ben diyor e, eşimin ve çocuklarımın diyor nasıl geçimini sağlayacağım diyor. Türkiye'de ve Arap Baharı'nda şöyle bir e, algı yaratıldı. E, Arap Baharı'nın din kökenli olduğu e, gibi bir algı yaratıldı. Ama Tunuslu Muhammed Buazizi'nin hareketini tetikleyen unsur, sıkı durun, buğday fiyatları ve ekmek fiyatlarıydı.
Hmm.
Ve bu konuyla ilgili Batı'da o kadar çok çalışma var ki maalesef Türkiye'de bu çalışma yok denecek kadar az. Halbuki en çok bizi ilgilendiriyor ve e, Sahra altı ülkelerin, yani burada e, şurada bize paralarını gösterdikleri, burada Orta Doğu'yu, Yakın Doğu'yu koydukları Sahra altı ülkelerinin en çok ithal ettikleri ithalatlarının yaklaşık yüzde kırkı buğdaydır.
Evet. Oo. Hocam.
Hemen bir şey söyleyeyim.
Tamam.
E, ve D H, D H, IŞİD D H, e, Bin Ali Tunus'ta devrildi, diğerleri giderken bulunduklar boşalan yerleri D H diye hiç adı sanı duyulmamış IŞİD denen bir terör örgütü mübarek İslam'ı da kullanarak doldurdu.
Reji haber bekliyorum sizden bu arada.
İlk yaptığı nedir biliyor musunuz? Buğday fiyatlarını aşağıya çekmek, ekmek fiyatlarını aşağı çekmek oldu.
Oo.
Ve yeri gelmişken söyleyeyim, dünyadaki buğday ticaretinin yüzde doksanı dört şirketin elindedir.
Öyle mi?
Evet.
Hocam bir e, önemli bir şey atladım burada. Saat buraya verin arkadaşlar.